Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem kolay hem pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz, hamuru hiç yoğurmadan hazırlayabileceğiniz muhteşem bir ekmek tarifiyle geldim. İçinin dokusunu, güzelliğini görüyorsunuz. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak mayayı aktifleştirmekle başlıyorum. Bunun için yarım paket maya kullanıyorum. Üzerini geçecek kadar su ekledim. Biraz karıştırdıktan sonra bir tatlı kaşığı kadar da toz şeker ekleyip karıştırmaya devam edeceğim. Mayanın eridiğinden emin olduktan sonra şekeri de ekliyorum. Bu arada unun üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuzumu da ekledim. Mayanın aktifleşmesi için yaklaşık 5 dakika kadar bekletiyorum. Biraz köpürmeye başladıktan sonra mayanızı kullanabilirsiniz. Toz şekeri de ekledim. Güzelce karıştırıp bu şekilde bekletiyorum. Dilerseniz üzerini kapatabilirsiniz. 5 dakika kadar beklettim. Gördüğünüz gibi mayam çok güzel bir şekilde aktifleşti. Üzerini suyla tamamlıyorum. Bir bardak daha ekliyorum. 2 bardak su ekledim. Yavaş yavaş karıştıracağım. Ben 5 bardak una 3 bardak su ekledim. Suyu kontrollü bir şekilde ekleyin. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Suyu azar azar ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. 4-5 dakika kadar güzel bir şekilde karıştırmanız gerekiyor. Hamuru bu şekilde 4-5 dakika kadar güzelce karıştırdım. Daha sonra üzerini bir tabakla kapatıyorum. Kaşığı içerisinden hiç çıkarmıyorum. Kaşık içerisinde bu şekilde kalıyor. Dilerseniz ince bir spatula da kullanabilirsiniz. Üzerini bu şekilde kapattım. Daha sonra kalınca bir sofra beziyle örttüm. Yaklaşık yarım saat kadar bekletiyorum. Yavaş yavaş kabarmaya başlayacak. Kabardıktan sonra hemen tekrardan üzerini açıp karıştırmaya devam ediyorum. Bu işlemi toplamda 3 kez tekrarladım.
1-2 dakika kadar güzel bir şekilde karıştırıp tekrardan üzerini kapatıyorum. Bu işlemi en az 3 kez tekrarlayın. Dördüncüde tekrarlamadan direkt olarak bezelerimi hazırlamaya başlayacağım. Hemen üçüncü kez tekrar karıştırıyorum. Üzerini kapatıyorum. Bu şekilde tekrardan yarım saat kadar mayalandırıyorum. Biraz uğraştırıcı gibi görünse de aslında çok zevkli oluyor. Ben genelde mutfakta işim olduğu zaman bu tarz tarifler hazırlıyorum. Yarım saatte bir gidip karıştırıyorum sadece. 3 kez karıştırdım. Daha sonra bu şekilde mayalandırdım. Elimi sıvı yağ ile yağladıktan sonra bezelerimi kopartıp çok az undan destek alarak toparlamaya çalışacağım. Ben bu şekilde bezeleyerek hazırladım. Dilerseniz yağlı kağıt serdiğiniz borcama direkt olarak döküp o şekilde de dinlendirebilirsiniz. Ama biraz havasını almayı mutlaka ihmal etmeyin. Aksi halde yaptığınız ekmeğinizden maya tadı ve maya kokusu gelir. Tekli veya ikili yapmak istiyorsanız bezelerinizi hazırlayın. Daha sonra yağlı kağıt serdiğiniz tepsiye koyup o şekilde dinlendirme yapabilirsiniz. Ben bu hamurdan toplamda 6 adet beze elde ettim. Aşağı yukarı eşit hazırlamaya çalışın. Bezeleri hazırladıktan sonra yaklaşık 20 dakika kadar dinlendireceğim. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Bezelerimi hazırladım. Gördüğünüz gibi ilk yaptığım bezeler biraz daha büyük düşmüş. Hemen üzerini streçle kapatıyorum. 20 dakika kadar tepsi mayası yapıyorum. Yaklaşık 20 dakika kadar tepsi mayası yaptım. Üzerine sadece su sürüyorum. Dilerseniz ekmek bulamacı da hazırlayabilirsiniz.
Suyu sürerken havasını söndürmemeye dikkat edin. Önceden ısıtılmış 180 ile 190 derecelik fırında ekmeklerimi pişirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde piştiler. İlerleyen dakikalarda iç dokusunu da sizlerle paylaşacağım. Gerçekten mükemmel oldu. Ben dinlendirme aşaması yaparken ekmeklerden bir tanesi gitmiş. Hafif ılıdıktan sonra sizlerle paylaşmak istedim. Benim 3 tane minik bir tanesini kopartıp yemişler. Afiyet olsun. Hemen sizlere iç dokusunu da göstereceğim. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Ayrıca birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Kete tarifleri, baklava tarifleri, su böreği tarifi, çok sevilen, çok beğenilen içli köfte tariflerime de yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.